Selam, merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz dışarı çıkıp size buralarda neler var, köpekler nasıl yerlerde geziyor, neler görüyor onları göstermek istiyoruz. Tabii bugün maalesef serbest bırakıp gezdiremeyeceğim. Çünkü bir şeyle ilgilendiğim zaman kendi başka meşgaleler aramaya çalışıyor. Hafta sonu daha çok serbest gezdiği yerlerde, koşarak eğlendiği yerlerde onları size göstermeye çalışacağım. Şimdi tabii bu kadar asker gibi bekleyişin sebebi dışarı çıkacağımızı biliyor. Saati geldi. Hadi bakalım dışarı gidelim. Dün akşam biraz yağmur yağdı, karlar eridi. Bugün hafiften güneş de kendini gösterdi. Bakalım dışarılarda nereleri geziyor, nerelere gidiyor hep beraber görelim. Evet, şimdi evimizden çıktık. Köpeklerin gezdiği, onlar için yapılmış alana doğru gidiyoruz. Bu gittiğimiz alan, size bildirmem gerekli ki köpeklerden insanların karşı çıktığı vergiyle alınan paradan yapılan alanlar. Yani sizden alınan vergiler yine köpekleriniz için ya da canlılarınız için harcanıyor. Onlar için gidiyor. Şimdi bakalım gittiğimiz yerde de köpekler için nasıl yerler yapmışlar? O paralar nerelere harcanmış? Onları da beraber bir test edelim bakalım. Bu bölüm köpekler için ayrılan, sadece onlar için özel bakılan, temizlenen ve ilgilenen yer girişi. Zaten birazdan orada koşturan, oynayan köpekler ya da insanlar göreceğiz büyük ihtimal. Kusura bakmayın, yerler çok karlı, buzlu, jilet gibi kayıyor. O yüzden de sabit durmak ya da stabil durabilmek çok zor. Ama şansım var ki Hektor'un çekme gibi adetleri yok. Onu da nasıl açtık? Küçük bir ipucu verirsek, köpeğinizi ilk aldığınız zaman evde beslemek yerine sokakta besleyerek her yürüyüşünüzde iki üç adımda bir bir tane mamayı cebinizden vererek yanınızda çekmeden alışmasını sağlayabilirsiniz. Tabii onun haricinde normal gezmesi koklamayla devam ediyor. Ama ipini kısa tuttuğumuz zaman da direkt gezme moduna girdiği için herhangi bir koklama sorunuyla ya da sizi bekletme sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Şu anda normal dışarı çıktığını bildiği için biraz av modunda araştırma yapıyor kendisi. Hadi bakalım birazdan girelim yerimize.
Gördüğünüz gibi komple köpekleri gezdirme ve dolaştırma alanı. Hektor bakıyor etrafta ne var diye. Şöyle devasa bir alan. Hem bu tarafa doğru ilerliyor hem de şu tarafa doğru ilerliyor. Arkasında da bir park var. O parka da tabii bağlanıyor. Yalnız burada kanun var. Parklarda hiçbir şekilde tasmadan salık köpek gezdiremiyorsunuz. Sadece burada salık gezdiriyorsunuz. Bulunduğum pozisyonda da ayağımın ne kadar karların içine battığını ya da yerlerin ne kadar buz olduğunu siz tahmin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte klişelerden bir tanesi. Şurada köpekleri gezdiriyorlar, dolaştırıyorlar. Bizim Hektor'un geldiğini görünce hepsi mesafesini alıp uzaklaşmaya başladılar. İşte bu köpeklerin de kötü bir şansı var. Maalesef korkunç gözüküyorlar. İnsanlar bunlara alışıp kabulleninceye kadar da koku avındayız şu anda.
Beraber av yapıyoruz. Köpeğinizi mümkün olduğu kadar koklamasına izin verin. Çünkü sizinle beraber bir ava çıkmış hissi yaratıyor kendisinde. O yüzden size bağlanmasını da daha çok artırıyor. Size olan saygısını da artırıyor. Siz onun istediğini ne kadar verirseniz o da sizin istediğinizi verecektir. Şu anda muhtemelen bir lady kokusu aldı dişi köpek ve kendinden geçiyor. Dişleri birazdan birbirine vurup ağzının suları akacaktır. Adım gibi eminim. Gördüğünüz gibi bu kolcu alanlar normal yaşamsal varlıklar sayılan, ayrım görmeyen, kendisine kötü muamele yapılmayan ve yaşam hakkına sahip olan köpekler için bir Hristiyan devlet tarafından yapılıyor düşünülüyor. İnşallah bizim Müslüman devletimize de örnek olur böyle şeyler. Çünkü onların da parklara, oyun yerlerine ya da beraber birbirlerinin kokularını aldıkları yerlere ihtiyaçları var. Paramızı alıyoruz, kar, karların içinde gezerken o hayvanın da ağırlık alabileceği bir zevk yok. Normalde serbest bırakıyoruz. Ama şu anda karşıda tabii çok iyi gözükmüyor. Köpek eğitimi için toplanmış insanlar ve köpekleri var. Onları da tanımadığım için, yanlarında da kalabalık bir sahip olduğu için şu anda reaksiyon verebilme ihtimalleri var. Tabii reaksiyon ya da alfalık göstermeye kalktıklarında Hektor da bir anda hepsini altına alabilecektir. Köpekler gören Hektor'un hali. Dost mu düşman mı diye bakıyor tabii. Orası da normal. Kendisi de onu ölçmeye çalışıyor.
Geldiğimiz bu bölümden de
Normalde parka bağlanacağız. Bakalım parkta karşımıza neler çıkacak. Dediğim gibi bütün parklarda köpeklerin serbest gezmesi yasak. Çünkü çocukların oyun alanları ya da korkan insanlar ya da alerjisi olan insanlar, kriz geçirebilecek insanlar oluyor. Bu tabii ayrımsız her cinsten. Ayrıca köpeğinizi tasmanızla idare etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki herkes bu yöntemi biliyordur. Ama sonuçta tasmanızla verdiğiniz komutlar kendisine nasıl idare edilmesi gerektiğini ya da neler yapması gerektiğini belirtiyor. Bu yüzden de bilmeyen insanlar genelde başka köpekler gördüğünde tasmalara asılıp boynundan tutma ya da arkasından tutma gibi şeyler yaptığında köpek direkt saldırı moduna geçiyor arkadaşlar. Saldırı modunu engellemek için de köpeğin direktiflerini güzel bilmemiz gerekiyor.
Yok.
Burası da parkımız arkadaşlar. Genelde insanların köpeklerin beraber takıldığı, çocukların köpeklerle oynadığı ama gene de serbest bırakmadığımız yeşille ormanla iç içe. Ayrıca size burada bir ayrıntıyı göstermek istiyorum. Köpeğinizi dışarı çıkardığınızda köpeğinizin tuvaleti geliyor. Tuvaleti yaptığı zaman da tabii o büyük pisliğini yerden almak zorundasınız. Bunun için de tabii devlet düşünmüş. Buraya da gördüğünüz gibi köpeklerin dışkıları için poşet yerleri koymuş. Bedava buradan istediğiniz kadar alıp onları temizleyebiliyorsunuz. Hadi bakalım Hektor, yolculuğumuza devam edelim babam. Hadi. Sakin ve relax.
Akşama sana yal yapalım mı? İnsanlara yalın nasıl yapıldığını da gösterelim. O konuda çok sorular geliyor. Yal nasıl yapılıyor? Yal içinde neler var, neler koymamız gerekiyor falan diye. Bir o konuya da el atalım arkadaşlar.
Evet bakalım.
Hava eksi altı derece, inanılmaz bir soğuk var. İnsanın elleri tir tir titriyor. Tabii eldiven takmadığımız için biz hatalıyız. Yaşadığımız ortama ayak uydurmamız lazım. Uyduruyoruz da genelde. Ama şöyle de bir şey var. Ben Hektor'da zincir kullanmıyorum. Uzatma olarak zincir kullanmadığım için öyle bir gereksinim de çok duymuyorum. Zincir sadece çift zincir boynunda. Onun da dikkat ettiyseniz tam alt tarafında boynuna çekmelerde zarar vermesin diye kumaştan yapılmış bir modül var. Bu da ileride yaşanacak boyun hastalıklarını, yutkunma, boğaz hastalıkları, iltihaplanma gibi şeylerin önüne geçiyor. Bu konuda iri yarı çeken köpekler ya da güçlü cinsler kullananlara boyun kontrollü tasmaları, alttan darbeleri engelleyecek ya da iltihaplanmayı engelleyecek tasmaları tavsiye ediyorum. Şimdi biz aslında çocukları gördük burada. Çocuklar kızak yapıyorlar, deliriyorlar. Bizimki de çocukları o kadar çok seviyor ki sanki kendisine eş bulmuş kadar şimdi bir hareketlenmeye başladı. Bakalım tehlikeli denen ırk çocukların yanından geçerken neler yapacak göreceğiz. Gördüğünüz gibi tehlikeli denen ırkla çocukların yanından geçtik. Çocukların hepsini parçaladı, mahvetti, öldürdü. İnsanların inancına göre. Sadece tek istediği gidip çocuklarla oynamak. Çocukların onu sevmesi, sarılması. Ama tabii insanlar bunlara katil gözüyle bakıp ölüm barınaklarına kapattığı sürece bu imajın değişmesi de biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Birkaç tane de köpek var etrafımızda, onlara bakıyor tabii. Gördüğünüz gibi parktan döndük. Döndükten sonra yeniden oyun alanına geldik. Şimdi yavaş yavaş turumuzu sonlandırıp eve doğru gideceğiz. Tabii arada bir sürü yeri size göstermedik, kestik. Neden kestik derseniz çok uzun olmasa da aşırı sıkıcı olurdu. Şimdi umarım en ufak bir fikir sahibi olmanızda yardımcı olabilmişizdir. Yurt dışında bu karşı olunan vergiler nerelere harcanıyor ya da köpekler için neler yapılıyor gibi tarzda şeyler. İkinci olarak da biz bu çok sorulan soru yal yapımı. Yal yapımı konusunda bir şeyler yapmak istiyoruz. Yal nasıl yapılır, yalın içinde neler vardır, köpek sever mi sevmez mi, hangi maddeler konur, hangi maddeler konmaz. Bu konuda bir şey yapmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için, bize sabredebildiğiniz için.
Hektor! Hektor! Hadi bakayım herkese Allah'a ısmarladık de. Seviyoruz sizi de, bize like atın de. Like'larımız nerede de. Hadi görüşürüz bakalım.